Selamlar arkadaşlar. Bugün önümüzdeki günleri değerlendireceğiz. Şimdi bizleri neler bekliyor? Evet, sıcaklık haritamıza başlayalım. Önümüzdeki günlerde yarın özellikle batı bölgeler kısmen bir sıcaklıklarda azalma var. Birkaç derece. Daha sonra sıcaklıklar yeniden artışa geçiyor. Ayın 14'ü 15'inde biraz artış eğiliminde. Ayın 19, 20, 20'sinden sonra sıcaklıklar biraz artıyor. 20, 22, 23, 20, 22'sinde sıcaklıklar yine normaller ve üzerinde biraz. 25'ine doğru da bir soğuk hava dalgası alabilme ihtimalimiz de var. Evet. Kuzey Avrupa'da da soğuklar yer etkili oluyor. İzlanda alçak basıncı Batı Avrupa'ya doğru yağış sistemleri taşıyor. Azor yükseği de bizim bölgemize doğru hareket ediyor. Soğuklarda giriş yapamıyor şu an. Soğuklar daha çok Rusya bölgesine kuzey nemlerde. Ayın 25'inden sonra bir sistem alma ihtimalimiz de bulunuyor. Yağış durumuna bakalım. Önümüzdeki günlerde yağışlar ne durumda? Evet, bu Kasım ayında sistem almamız bayağı zor gözüküyor. Zaman zaman böyle karlı sistem modellere yansıtsa da net bir şey şu an için yok. Kasım ayı içerisinde 18'inde gelen sistem gibi daha kuvvetlisi de gelebilir. Evet, ayın 12'sinde batı bölgeler Trakya'da ve Trakya sınırında yer yer etkili yağışlar var. Çanakkale'de kısmen hafif orta kuvvetli yağışlar yarın. İstanbul'un batı kuzeyinde de yerel yağışlar yarın görülebilir. Pazar günü de Doğu Karadeniz kıyılarında yer yer yağışlı. Pazar günü. Güneydoğu Anadolu'da ayın 15-16'sında bir yağış sistem var. Şanlıurfa, Diyarbakır hattında. Sonra yağışlar çok cılız kalıyor. Ayın 16'sı 17'si. Batı Akdeniz'de evet 18'ine geçişte. 18 Kasım'a geçişte yağışlar kıyıya Ege'de daha kuvvetli. Kuzey bölgelerde yağışlar gelebilir. 18-19 arasında yer yer Ege, Batı Akdeniz çevrelerinde yağışlar meydana gelebilir. Ayın 20'sine doğru tekrar bir batı bölgelere, Balkanlar üzerinden yağışlar da gelebilir. Bu yağışlar biraz daha etkili.
ECMP'nin yağış tahmini bu şekilde. En etkili yağışlar 18 ve 20-21 arasında yer yer. Batı Akdeniz, Ege ve Trakya, Marmara, Karadeniz hattı biraz daha etkili yağışlar alabilir. GPS'in yağış haritasına bakıyoruz. Yarın Trakya sınırında yağışlar var. Kuzey ve batı bölgelerde. Daha sonra en etkili yağışlar 16'sında Güneydoğu bölgesine yağışlar gelebiliyor. Antep, Şanlıurfa, Diyarbakır'a doğru. Sonra Doğu Anadolu'nun doğusuna Şırnak, Hakkari, Van arasında yüksekleri kar şeklinde. Ayın 16'sında. 18'inde bir sistem Ege çevrelerine gelebilir. Yer yer orta kuvvetli yağışlar Marmara'da da 18'inde yağışlar. GPS ayın 18'inde yer yer etkili yağış gösteriyor. Batı bölgelere. İç kesimlerde kar yağışları 18-19 arasında. Doğu Karadeniz çevrelerinde iç kesimlerde kar. 20'sinde etkili yağış, yer yer kuvvetli yağışlar GPS modelinde batı bölgelere hat şeklinde geliyor. Muhtemelen hem yağış hem fırtınalı bu yağış hattı ayın 20'sinde. Evet, 20'sinde bayağı etkili yağışlar olabilir. Akdeniz çevreleri ve Batı Akdeniz, Ege kıyıları. Marmara'da kısmen yağış olabilir. Ayın 20'sinde. Bazı illerin diyagramlarına bakalım. Evet, Ankara diyagramına bakıyoruz. Ayın 17'sinden sonra sıcaklıklar azalıyor. Yağışlar çok etkili değil. Ayın 25'ine doğru soğuklar biraz daha hem kuvvetli hem de yağışlar daha etkili olabilme ihtimali de var. Ana sanayi ortalamasına göre uzun vadede değişebilir. Ayın 18 ile 23 arasında hem soğuklar, kar yüzdelikleri de %6 olarak verilmiş. Yağışlar da artması gerekiyor. Çok cılız yağışlar gözüküyor. İstanbul diyagramına bakıyoruz. İstanbul'da da ayın 17'sinde sıcaklıklar azalıyor yer yer. 18, 19, 20, 21'ine kadar da sıcaklıklarda düşüş var. Yağışlar 18-21 aralığında olabilir. Yer yer etkili. Daha sonra 24-25'inden sonra da hem soğuk hava atağı hem de yağışlar oluşma ihtimali de bulunuyor. %3 kar ihtimali de bulunur. Doğu Akdeniz'den Adana diyagramına bakıyoruz. Adana'da ay ortasında 17-18'de sıcaklarda azalış var. Yağışlar zayıf şekilde şu an gözüküyor. Daha sonrası 20'sinden sonra da yağışlar. Ayın 25'inden sonra hem sıcaklar biraz daha fazla düşüş gösterebilir. Yağışlarda daha etkili olması muhtemel.
Doğu Karadeniz'e Gümüşhane'ye bakıyoruz. Gümüşhane'de ayın 16'sından sonra 17-18 gibi sıcaklıklar da azalıyor. Yağışlar da yer yer etkili olabilir. 20-22'sine kadar 18-22 aralığında %35 kar yüzdesi de bulunuyor. Muhtemelen karla karışık yağmur yüksekleri kar şeklinde gibi bir hava bekleniyor bu bölgelerde. 25'inden sonra da daha sert soğuk hava atağı ihtimali yüksek. Yağışlar da artış eğiliminde duruyor. Şanlıurfa Güneydoğu bölgesine bakıyoruz. Ayın 16-17 arasında bir yağış sistem gözüküyor. Daha sonra ayın 25'inden sonra burada da bir yağış hareketliliği var. Hem sıcaklarda azalması bekleniyor. Muş diyagramına bakıyoruz. Muş'ta da ayın 17-18'inde bir yer yer etkili yağışlar var. Ayın 20'sinde de var. %13 kar ihtimali de bulunuyor. Ayın 25'inden sonra soğuklar daha kuvvetli, yağışlar da oluşum sürecinde. Ordu, Doğu Karadeniz kıyılarına bakıyoruz. Ordu'da da ayın 17-18'in gibi daha etkili yağışlar var. Hem de uzun süre ayın 22'sine kadar yer yer o aralıkta yağışlar etkili olması muhtemel. Ay 25'ine doğru da sert soğuk hava atağı görebilir. %3 kar ihtimali orada. İzmir diyagramına bakıyoruz. İzmir'de de ayın 17-18 arasında bir sıcaklık azalışı var. 18-19 arasında yağışlarda biraz daha etkili olabilir. Daha sonra 20'sinden sonra da yağış ihtimalleri var. Hatta 25-26'dan sonra da var. Hem sıcaklık azalması 25'inden sonra sert düşüşler de oraya giderek bekleniyor. Evet, şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın.